Numan Kurtulmuş Erdoğan'dan rol çaldı. Asgari ücrete yapılacak zammı açıkladı. A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, işçi emeklileri de dahil olmak üzere emeklilerimizin, çalışanlarımızın alım gücünü daha yukarıya çıkarmak için yüzde kırklara varan bir dokunuş olacak dedi. yüzde kırklık zam müjdesini Erdoğan yerine Kurtulmuş'un açıklaması ise şaşırttı. Merkez Bankası faizi yine sabit tuttu. Karar piyasaları etkilemedi. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu bu yılın altıncı toplantısında da politika faizini yüzde on dörtte sabit tuttu. Kararın piyasalar üzerinde bir etkisi görülmedi. Türkiye'nin dövizini yutan garanti ödemelerinin T L'ye çevrilmesi istendi. Yurt dışında dolar arayışlarını sürdüren A K P hükümeti saraya yakın iş adamlarına yaptırılan garantili projelere dövizle ödemeyi sürdürüyor. Duruma tepki gösteren C H P'li Ahmet Akın garanti ödemelerinin T L'ye çevrilmesini istedi. ByLock'tan sonra ankesör kayıtlarının da değiştirildiği ortaya çıktı. ByLock kayıtlarının değiştirildiğini belgeleriyle ortaya koyan insan hakları hukukçusu Doktor Gökhan Güneş, ankesör kayıtlarında yapılan değişikliği de gün yüzüne çıkardı. Hanefi Avcı'nın rütbeleri geri alındı. Eski Emniyet Müdürü ve Kaçakçılık ve Organize Suçlar Mücadele Dairesi Başkanı Hanefi Avcı'nın rütbeleri geri alındı. Avcı'nın emekli polis kimliği ve silahı da geri alınacak. İlber Ortaylı, Nebati ile kendi partisindekiler de alay ediyor. Türkiye ekonomisi batmış zaten diyen tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati ile ilgili çarpıcı gerçeği açıkladı. Ortaylı, Bakan Nebati ile alay edenler sadece muhalifler mi? Kendi partisindekiler de alay ediyor dedi.